Bir dünya kurmuştum kendime. Öyle umutsuz, öyle güvensiz, öyle hevessiz. Sonra sen geldin hayatıma, dünyam da değişti, umudum da. Sorardım kendime hep, acaba sevgi ne demek? Aşk ne demek? Sahi var mıydı böyle anlam yükleyeceğim birileri? Sahi bir kadın insanın hayatını değiştirir miydi birden? İnsanın yaşaması gelirmiş aniden. Gözleri dedim, umut verdi küçük dünyama. Gülüşü güven verdi kuruyan yüreğime. Sonra mı? Sonrası hep umut oldu kalbimin en derin yerinde. İyi ki dedim. İyi ki geldin yüreğime. Ve hoş geldin kalbimin en güzel yerine. Hoş geldin kalbimin en güzel yerine.